Sen tabii hayırlı iş falan deyince ben de bir gönül işi var sandım.
Ben öyle bir şey demedim.
Öyle bir şey dediğin gibi değil de. E biz şimdi gidiyoruz ya mesela bu dolmuşla oraya. O kadar iş adamına ayıp olmasın.
Olmaz olmaz.
Peki.
Ya pardon, bu kapalı yollar ne zaman açılır sizce tahminen?
Yok, kapalı değil ki yollar.
Kapalı ya yollar.
Görmüyor musunuz?
Ya kapalı ya yolların hepsi. Yalancı, önüne baksana.
Yollar açık şu anda.
Abi kapalı ya diğer yollar hepsi.
Açık ya.
Ya sen geç. Ya bunun bir şey bildiği yok. Önüne bak, konuşma.
Yoluma bakıyorum.
E de bakmaya devam et o zaman.
Sus geldik zaten, inmemiz lazım.
Devam ediyorum.
İnmemiz lazım.
Biz gelmişiz zaten, çek sağ biz ineceğiz.
2 dakika sonra buraya araba durmaz.
Ya tamam çek, biz ineceğiz, yürüyeceğiz ya kalanını.
Ha böyle birazdan duruyorum.
Ne yaparsan yap be. Hayırlı işler.
Allah'a emanet olun.
Sen de Allah'a emanet ol.
Geldik.
Vay be. Demek anlattığın iş adamları bunlardı.
Kocaman olmuşsun. Canım benim, hoş buldum. Siz kocaman olmuşsunuz ya. Büyümüşsünüz, inanamıyorum.
Hoş geldiniz Güneş Hanım.
Hoş buldum.
Güneş abla hoş geldin, hoş geldin. Geleceğim demiştin, iyi ki geldin.
Geldim tabii ki de. Ben verdiğim sözü tutarım.
Kim bu? Sevgilin mi yoksa?
Ne sevgilisi uşak? Arkadaşıyım.
Abi okulda Güneş abla yaptırdı bize. O bizim kıymetlimiz. Sakın üzme onu.
Sağ olsun 2 sene önce tanıştık Güneş Hanım'la. Okulumuzu o yaptırdı.
Annemle babamın adı. Nilgün Kadir. O zaman oyun zamanı.
Merak etme. Üzmem Güneş ablanı. Hadi.
Hani gelirken bir şaka yapmıştım ya, hava bozuyor diye.
Evet, ben de gülmemiştim.
Bak şimdi o şaka gerçek oluyor.
Nasıl, ne gerçek oluyor? Ne olacak yani? Batar mı tekne? Ne olur dönmeyiz değil mi? Geri dönmez, ters dönmez değil mi tekne?
Sakin ol. Benim daha kıyıya yanaştıramadığım tekne olmadı. Ayrıca sen bugün yaptığın şeyle gurur duy. Çünkü annenle baban seninle gurur duyuyordur.
Hayatta olsalardı duyarlardı belki. Yani hayatta olsalardı da gurur duymasalar da olurdu.
Başımız sağ olsun.
Başımız... Sen de mi kaybettin annenle babanı?
Bilmem ki. Bir şeyi kaybetmek için galiba önce sahip olmak gerekiyor. Ben hiç tanımadım annemle babamı. Ben daha bebekken vefat etmişler.
Çok üzüldüm. Ben bu denizle kaybettim annemle babamı. Yazları hep buraya gelirdik. Gezmeye çıktık öyle hep beraber. Sonra araba denize yuvarlandı. Bir tek kardeşimle ben sağ çıktık içinden.
Korkma. Çünkü deniz senin korkman gereken bir şey değil. Bu deniz aslında senin ailen. Annenle baban burada.
Bilmem ki.
Ben bilmek isterdim biliyor musun? Annemle babamın yani. Varsa mezarı bilmek isterdim.
İkimiz de yetim ve öksüzüz yani.
Ama bak sen şu işe ki bu deniz iki tane yetimi bir araya getirdi.
Sağ olsun. Da in istersen. Getirdiği gibi de götürmesin.